Son bir dileğim var sevdiğim, dinle ahuzarımı. Öldüğümde ne olursun gözlerimi, gözlerimi sen kapa. Dokunmasın senden başkası, dokunmasınlar sana doyamadığım bakışlarıma. O anda yüz ifademe iyi bak olur mu? Ben istemirem belki ama kalbim mutlaka görmek isteyir seni. Usulca eğil ve kulağıma fısılda. Bebeğimsin de, sevdiğimsin de, tek tanemsin de. Yüzümü görmek ağır gelirse eğer, mezarda ilk toprağımı sen at üzerime. Ama ne olursun en azından bir kez ağla. Gözyaşın damlası, gözyaşın damlası aksın toprağıma. Unutup beni bir başıma bırakma buralarda. Ara sıra yine gel, eğilip mezar taşıma. Yalandan da olsa ben de seni sevmiştim de olur mu? Yalandan da olsa ben de seni, ben de seni sevmiştim de olur mu? Sevmiştim de. Gitmek isteyirsen bahanesiz git. Oyartma mürgüllü hatıraları. Sesin hemi sesli bakışın övey. Gedirsen sesin de yad olsun. Sen deniz koynuna atılmış çiçek, üstüne dalgalar atılacaktı. Sehte mühabbetin, sehte senettek bir zaman üstünde tutulacaktı. Gitmek isteyirsen o yol, o da sen. Bir çift göz bakacak ardınca senin. Gittin mi geriye dönmek istesen, dikenli tellere dönecek yerin. Gitmek isteyirsen ne danış ne dil. Yok ol uzaklara dek dumanda cende. Neyini sevmiştim diye bilmedim. İndiyse yüzeyif görürsen bende. Demirem sen yüce bir dağsın ey. Demirem kaliftir el açayım sana. Ne sende muhabbet, para pul değil, ne men dilençiyem kardeş, el açayım sana.